Onur Koleji'nden herkese merhabalar. Bu videoda sizlere Anne Baba Okulu kapsamında çocuklarda görülen uyum ve davranış bozukluklarından bahsetmek istiyorum. Çocuklar gelişim dönemlerindeki sorunların çözümünde engellerle karşılaşırsa olağan olarak nitelendirilen bu sorunların çözümü sonraki gelişim dönemlerine ve ileriki yaşlara ertelenir. Bu durumlarda ortaya çıkan sorunlar uyum ve davranış bozuklukları olarak adlandırılır. Saldırganlık, çalma, yalan, küfür, tikler, okul korkusu, altını ıslatma, tırnak yeme, kekemelik, parmak emme, inatçılık, dikkat eksikliği ve hiperaktivite çocuklarda sık görülen uyum ve davranış bozukluklarından bazılarıdır. Genel olarak davranış bozukluklarının nedenlerine dikkat çekmek, ebeveynlere karşı güç kazanma isteği, intikam alma isteği, yetersizlik duygusu diyebiliriz. Karşılıklı saygı ve sevgi göstererek, çocuğa zaman ayırarak, cesaretlendirerek, paylaşma duygusunu öğreterek davranış bozukluğu olan çocuklarla iletişim kurulabilir. Saldırgan davranışlar, saldırganlığın ebeveyn tarafından ödüllendirilmesiyle, çocuğun yetişkinlerden katı ceza ya da anlayışsızlık görmesiyle ortaya çıkabilir. Televizyonun ve kitle iletişim araçlarının olumsuz etkisi, olumsuz anne baba tutumları, aile içi şiddet, beyin zarı iltihabı, beyin zedelenmesi gibi fizyolojik sorunlar ise diğer nedenlerdendir. Bu tarz durumlarda çocuğun dışarıda oynamasına izin verin. Bu çocuğun gerilimini azaltır ve enerjisini boşaltır. Saldırgan davranış diğer çocukların güvenliğini ciddi şekilde tehdit etmedikçe davranışın üstünde durmayın. Her yaş ve dönemde çocuğun temel ihtiyaçlarını zamanında yerine getirin. Çalma, çocuğun kendine ait olmayan bir eşyayı ya da bir nesneyi izinsiz olarak alıp ona sahip olmasıdır. Çocuğa yeterli harçlık verilmemesi, çocuğun temel ihtiyaçlarının karşılanmaması, çocuğun hayatında önemli bir yoksunluk yaşaması ya da çocukta mülkiyet kavramının gelişmemiş olması çalma nedenlerini destekleyen faktörlerdir. Çalma davranışını geliştiren çocuklar için çocuğa ihtiyacı oranında harçlık verin. Çocuğun kendisine ait eşyaların olmasını sağlayın. Aşırı tepki göstermeyin, çocuğun aldığı eşyayı özür dileyerek geri vermesini sağlayın. Fiziksel ceza vermekten kaçının. Yalan söyleme davranışından bahsedecek olursam, baskıcı ve otoriter anne baba tutumları, anne babanın olumsuz model olması, ailenin çocuğa üstesinden gelemeyeceği sorumluluklar yüklemesi, aile kurallarının çok ağır olması çocuğu yalana teşvik eden nedenlerdendir.
Çocuğunuz sürekli olarak yalan söylüyorsa onu başka çocuklarla kıyaslamayın. Çocuğunuzun istek, sıkıntı, kaygı ve endişelerini sizinle konuşabilmesini sağlayın. Yalan söylediği için çocuğu suçlamayın, yalancı etiketi yapıştırmayın. Çocuğunuza doğruyu söyletmek için doğru söylersen sana ceza vermeyeceğim dedikten sonra çocuk doğruyu söyleyince aşırı tepki göstermeyin. Bir diğer bozukluk ise tiklerdir. Tikler bir kas grubunda yinelenen, istemsiz hareketlerle belirtilen bir bozukluktur. İçinde bulunduğumuz bu pandemi sürecinde bazı çocuklarımızda tiklerin oluştuğunu gözlemleyebiliriz. Genel olarak tiklerin nedenlerine bakacak olursak, çocuğun yeterli ilgi ve sevgi görmemesi, çocuktan bulunduğu durumun üzerinde davranışlar beklenmesi, çocuğun anne baba tarafından sürekli horlanması ve aşağılanması, aile içi iletişimin bozuk olması, çocuğun başka birini taklit etmesi ya da küçük yaşlardan itibaren yoğun korku, kaygı, tedirginlik yaşaması diyebiliriz. Son olarak inatçılık davranışına değinerek paylaşımımı noktalamak istiyorum. İnatçılık davranışı sergileyen çocuklarınıza öfkeli ve tepkili yaklaşmayın. Çocuğunuzun istediklerini inatlaşmadığı zamanlarda yerine getirin. Çocuğunuza istediği şeyi neden yapamayacağını açık ve anlaşılır bir dille anlatın. Kurallarınızı uygularken tutarlı ve kararlı olun. Çocuğunuzun inadı devam ettiği durumlarda dikkatini başka bir yöne çekmeye özen gösterin. Asla çocuğunuza bir güç ve inat savaşına girmeyin ve çocuğunuza seçenek sunarak seçim yapmasına fırsat verin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.